Herkese merhabalar. Bugün C I P validasyonu, izleme ve doğrulama üzerine konuşacağız. Hijyenin ve ürün güvenliğinin ön planda olduğu gıda, içecek, kozmetik ve ilaç üretimi yapılan işletmelerde temizlik ve dezenfeksiyon süreçlerinin etkinliği sizlerin de bildiğiniz üzere hayati, kritik bir öneme sahiptir. Bu noktada C I P sistemleri devreye girer. Ancak e, bu sistemlerde temizlik ve dezenfeksiyon yapmak yalnızca yeterli değildir. Bu işlemlerin doğru, tekrarlanabilir ve etkili olduğunun da belli kriterlere göre belgelenmesi ve doğrulanması gerekir. İşte bu noktada C I P validasyonu dediğimiz süreç devreye girer. C I P validasyonu belirliliğini ve uygunluğunu belgeleyen ve bunu dokümante eden sistematik bir süreçtir. Amaç temizlik ve dezenfeksiyon işleminin mikrobiyolojik, kimyasal ve partiküler anlamda e, kalıntıları kabul edilebilir bir seviyeye indirip indirmediğinin kontrolünü sağlar ve eğer kontrol ediyorsa bunu kanıtlar nitelikte bir e, süreçtir. Validasyon süreci nasıl işler? C I P validasyonu genellikle üç ana aşamadan oluşur. Birincisi prospektif, yani önleyici validasyon dediğimiz tip validasyondur. Yeni bir C I P sistemi kurulduğunda ya da yeni bir işletme kurulduğunda veya mevcut olan işletmede köklü büyük sistemde değişiklikler yapıldığında gerçekleştirilen bir işlemdir. En kötü senaryo koşulları belirlenerek test işlemi gerçekleştirilir. Bu en kötü senaryo koşullarından kasıt dormant time dediğimiz bir uyku süresi verilir işletmelere. Yani validasyon yapılacak hatlarda belli bir süre işlem yapılmaz. Herhangi bir ısıl işlem ya da kimyasal uygulama yapılmayarak risk teşkil eden bir mikroorganizma varsa ortaya çıkması beklenilir ki validasyonla C I P esnasında bu riskin de elimine edilip edilmeyeceği görülmek istenir. Bu en önemli adımlardan bir tanesidir bu noktada. Eş zamanlı validasyon dediğimiz concurrent diye geçen üretim süreci devam ederken yapılan bir farklı bir validasyonumuz daha vardır. Burada da gerçek zamanlı verilerle temizlik etkinliği değerlendirilir. Bunu diğerinden ayıran önemli özellik ise biliyorsunuz her işletmede Ar-Ge süreçleri e, kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Çünkü her şey gelişiyor. Ar-Ge'nin de devam etmesi gerekiyor. Yeni bir ürün devreye alındığında özellikle bu devreye alım sonrası C I P sisteminin bu ürün içinde aynı şekilde etkin olup olmadığını kanıtlamak amacıyla kullanılan bir sistemdir. Retrospektif validasyon dediğimiz bir diğer tip validasyonda da geçmişteki temizlik kayıtları ve veriler analiz edilerek yapılan bir işlemdir. Burada da genellikle oturmuş, uzun yıllardır faaliyet gösteren işletmelerde e, uygulanan bir validasyon tipidir. Özellikle işletme körlüğü dediğimiz e, olayın meydana gelmesi nedeniyle ortaya çıkan riskleri minimize etmek için yapılan bir işlemdir.
Validasyonun temel aşamaları. E, validasyon esnasında altı e, kritik temel aşamamız var. Birincisi risk değerlendirilmesi. Temizlenecek ekipmanların hijyenik dizayna uygunluğu, işlenecek ürün tipi, bu ürün tipinden kaynaklı ortaya çıkacak kalıntılar ve buna bağlı olacak mikrobiyolojik riskler analiz edilir. Biliyorsunuz ki her ürün grubu için endüstriden e, bağımsız, uygulama spesifik risk teşkil eden mikroorganizmalar var. Dolayısıyla ilk aşama risk değerlendirmesi olarak geçer. İkincisi sanitasyon protokolünün, prosedürünün oluşturulması. Kullanılacak kimyasallar, sıcaklık, süre, akış hızı gibi parametreler belirlenir. E, standartta sadece bu parametreler belirlenerek validasyon işlemi yapıldığı düşünülür ama bu maalesef e, doğru olmayan bir bilgidir. E, biliyorsunuz her işletmede farklı kimyasallar kullanılabiliyor. Her işletmenin kirinin türü, tipi, işlediği ürün de farklı olduğu üzere. Üçüncüsü analitik metotların belirlenmesi. Ee, birçok laboratuvar testi yapılarak bu doğrulamalar gerçekleştiriliyor ve kalıntıların tespiti için kullanılacak analiz yöntemlerinin doğruluğu ve hassasiyet limitleri de belirlenmesi gerekmektedir. Dördüncüsü e, sanitasyon prosedürü için e, ilk etaptaki bu kimyasalların kullanılarak yapılacak denemelerdir. E, Önerilen, tespit edilen protokole, prosedüre uygun şekilde temizlik ve dezenfeksiyon yapılarak kalıntı analizleri gerçekleştirilir. Burada en önemli nokta da dış laboratuvardan da destek alınması gerektiğidir. Bunu da zaten ihtiyaç durumunda konuşuyoruz işletmelerle. Kabul kriterlerinin belirlenmesi beşinci basamaktaki aşamamız da budur. Kalıntı limitleri tanımlanması gerekir. Her aşama için mikrobiyolojik, kimyasal, fiziksel, alerjen, A T P testleri, suda bakacağımız özellikler gibi farklı farklı spesifikasyonlar oluşturur ve bunlar tanımlanır. En sonunda da raporlama, raporlama ve onay süreci vardır. Tüm veriler toplanır, değerlendirilir ve yetkili kişilerce onaylanır. Buradaki en önemli nokta da bu rapor çok kapsamlı bir rapordur. Yani e, kaba düzende yapılan işte belli kimyasalların, proseslerin adının yazılıp şu kimyasal bu oranda uygulanıyor, e, sonuçlar temiz çıkıyor gibi bir rapordan bahsetmiyorum. Bilimsel verilerle e, desteklenen, yapılan işlemlerin her birinin neye istinaden yapıldığını belirten raporlardan bahsediyorum. E, dolayısıyla en son süreçte raporlama ve onay sürecidir. E, ne sıklıkta yapılmalıdır? İlk kurulumda mutlaka prospektif validasyon yapılmasını e, işletmelere öneriyoruz. Yıllık olarak da yeniden validasyon sürecinin yapılması yine e, tavsiye edilen süreçlerden bir tanesidir. E, bazı durumlarda da validasyon sürecinin yeniden yapılması önerilmektedir. E, bu S I P sisteminde veya ekipmanlarda herhangi bir değişiklik yapılması, Ar-Ge süreçlerinden bahsetmiştim. Yeni ürün devreye alınması e, ya da temizlik kimyasallarında, dezenfektanlarda veya sanitasyon prosedüründe bir değişiklik olması, e, en sonunda da kalıntı analiz yöntemlerinde herhangi bir değişiklik olması durumunda e, validasyonun tekrarlanması önerilir. Validasyondan kimler sorumludur? E, en son aşaması bu nokta. C I P validasyon işlemi multidisipliner, farklı ekiplerden e, kişilerin yer aldığı bir ekip çalışması gerektirir. E, ilk etapta kalite kontrol ve kalite güvence departmanlarından bahsedeceğiz. Burada sürecin uygunluğunu denetler ve onaylarlar. İkincisi üretim departmanı, e, temizlik ve dezenfeksiyon işlemlerinin tamamı e, üretim departmanındaki yetkili arkadaşlar tarafından gerçekleştirilmektedir. E, mühendislik ekibi e, C I P sisteminin tasarımı ve teknik uygunluğundan sorumludur. Burayı açmak istiyorum. İşte vanalar, kullanılan pompalar, elastomerler, e, hatların uzunlukları, e, kaynak yapıları ve benzeri birçok etken madde bu uygulamaların öncesi risk analizinde mühendislik ekipleriyle görüşülerek burada bir risk analizi yapılır. E, dolayısıyla biliyorsunuz gıda güvenliği her zaman hijyenik dizaynla başlıyor ve hijyenik dizayn normlarına, kriterlerine uygun olmayan bir sistemde etkin bir temizlik ya da dezenfeksiyondan, dezenfeksiyondan bahsetmemiz maalesef ki mümkün değil. Bu noktayı da özellikle belirtmek isterim. En sonunda e, bunun yanı sıra analizler için mikrobiyoloji ve analitik laboratuvardaki e, yetkili arkadaşlardan destekler alınıyor. Buradaki arkadaşlar da e, kalıntı analizlerini gerçekleştiriyorlar. E, son olarak da validasyon uzmanları validasyon planlarını hazırlar, yürütür ve bu projenin e, tüm detaylarıyla raporlanmasını sağlar. E, burada da genelde şöyle bir e, yanılgı oluyor. Herhangi bir tedarikçiden destek alarak ya da işte akış ölçer konusunda olsun, hatları görüntüleme ya da işte e, laboratuvar ekipmanlarını tedarik ettiğiniz biriyle yapılması çok fazla önerilmiyor. Thirdparty dediğimiz, yani independent, bağımsız olarak size bu konuda destek verebilecek ve e, subjektif değil de objektif olarak bu projede yönetim sağlayacak bir uzmandan destek alınması önerilmektedir. E, sonuç olarak C I P validasyonu sadece bir gereklilik değil, aynı zamanda ürün kalitesini ve ürün güvenliğini sağlamak için e, kritik bir adam, adımdır. E, ben bunu birazcık daha e, biliyorsunuz check-up'lar yapılıyor. Hani bizler de yaptırıyoruz aynı şekilde. Check-up'a benzetiyorum. Eğer işletmenizde bir problem yoksa bile bunu periyodik zamanlarda yapıp doğrulama yapmanız e, her zaman size artı fayda sağlıyor. Çünkü C I P validasyonu esnasında birçok e, eksikliği ya da kritik olarak risk teşkil edebilecek noktayı da tespit etme imkanınız oluyor. Biliyorsunuz mikrobiyolojik bir kirlilik bir kere ortaya çıktığı zaman kronik hale gelebiliyor ve sonucunda biyofilm oluşumuna varan e, problemlere neden olabiliyor.
E, dolayısıyla sözün özü doğru planlanmış, e, belgelenmiş e, bir validasyon süreci hem regülasyonlara uyum hem de üretim süreçlerinin güvenilirliğini e, artırmak adına e, en önemli adımlardan bir tanesi diyebilirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.